O B S'ten video çekecektim. O B S'i açtım. Kaydı başlat tuşu var orada. Yanlışlıkla yayını başlat tuşuna bastım. Ekranda bir uyarı çıktı, işte yayın kodu girmeniz bilmem ne gerekiyor diye. Kod girmem gerektiği yazısını gördüğüm anda ekranda hemen o kodu buldum bir şekilde. Öylesine bir yayın açtım. Rito oynayacağın yapacağın oyunu sikeyim Rito ya. Oyunu yapacağın oyunu sikeyim Rito ya. Yapacağın oyunu sikeyim Rito. Çocuk, çocuk kes. Atsana ultini, atsana ultini, atsana ultini, atsana ultini, atsana ultini. Malphite atsana ultini, Malphite. Atsana ultini, Malphite. Malphite atsana ultini. Orospu çocuk.
Hocam burada nasıl izliyor?
Elon'da anneni busluyorum orospu çocuğu. Öldük.
Look at the situation I can't live a normal life.
Orospu çocuğu salak çocuk seni.
I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Hem Ghost yiyip hem dört A P karşı nasıl uzanabilirsin ya? Nasıl orospu çocuğu bir eziksin sen? Nasıl eziksin? Nasıl eziksin? Orospu çocuğusun. Orospu çocuğu. Siktir git. Siktir git. Git annenin patates kızartmasını ye. LoL oyna. Metin iki oyna. Siktir git bu serverdan. Karşıma gelmeye çalışma. Siktir git hemen. Çık siktir git oyundan. Çık kapat. Devam et. Git T R'de LoL oyna. Git abilerine şov yap. Abi, abi, abi master'ım Challenger'a çıkıp siktir git.
Power and the money, money and the power, minute after minute, hour after hour.
Abi şuna baksana. Bir yayını çalmış telif at.
Everybody's wondering what happened.
Canoski, Jackes, Dosik ve seks atıyor, yayından kestiler.
I mean, look at what's going on in the kitchen, but I don't know what's cooking.
Efe ama Efeoski olan.
They say I got to learn, but nobody's here to teach me.
Bir telif atayım da tak.
If they can understand it, how can they reach me?
Yat aşağı. <laughs> Terime bak.
I guess they can't, I guess they won't, I guess they front. That's why I know my life is out of luck, fool.
<laughs> Hmm. Burayı ben yok eder miyim acaba? Nasıl yani? Nasıl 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 yani? Nasıl yani?